Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Besin değeri yüksek bakliyat yemeği olan kıymalı yeşil mercimek, diğer bir deyişle kara şimşek yapıyorum bugün. Malzemelerim bir buçuk su bardağı yıkayıp ayıkladığım yeşil mercimek, beş su bardağı su, dört yemek kaşığı sıvı yağ, bir adet doğranmış kuru soğan, bir çorba kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı biber salçası, bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber ve toz kırmızı biber. elli gram da kıyma kullanacağım. Tenceremi ocağa aldım. İçerisine sıvı yağını ilave edip soğanlarımı da katıyorum. Soğanlarım pembeleşinceye kadar bu şekilde kavuruyorum. Şöyle elli gram kadar kıymam var. Onu da içerisine ilave edip soğanla kıymayı pişireceğim. Tabii yine arzuya bağlı, kıymasız da yapabilirsiniz. Kavrulan kıyma ve soğanın içerisine biber salçasını ve domates salçasını da ilave ediyorum. Salçayı da şöyle diğer malzemeyle beraber güzelce kavuracağım. Evet, salça da kavruldu. Şimdi içerisine yeşil mercimeklerimi ilave ediyorum. Bu aşamada üzerine baharatlarını da katıp tuzunu da ve suyunu ilave ediyorum.
Şöyle bir karıştırdıktan sonra tenceremin kapağını kapatıp yaklaşık bir on beş dakika yeşil mercimekler pişene kadar kapağını kapatıp pişireceğim. Evet, yaklaşık on beş yirmi dakika aralığında kaynadı ve pişti. Şimdi altını kapatıyorum. Demlenmeye bırakıp servise alacağım. Kıymalı yeşil mercimek yemeğim hazır. Yapacak arkadaşlarıma kolay gelsin, afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın.